Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımızda yeni bir seriye başlıyoruz ve sevgili Koç burcu etkili arkadaşlarla birlikte Mayıs ayı enerjilerini inceleyeceğim. İnşallah sizlerle birlikte sevgili Koç, yükselen Koç ya da kendi burcu haricinde bir başkasına niyet eden, ay burcu Koç olan farklı kişilere hitap etmek adına çok güzel bir açılım olacak diyelim. Şöyle bir başlayalım. Bakalım sevgili koçlar sizler için Mayıs ayı neler getirecek? Birlikte bakıp değerlendirmek istiyorum. En güzel enerjilerle diyelim. Sizlerden tek ricam sadece odaklanmanız. Zaten yalnızca yorum yapan, beğenen ve kanala abone olan kişilere niyet ediyorum. Bakalım şöyle birlikte inceleyelim, değerlendirelim. İlk olarak Dünya kartı, Kupa sekizlisi, Değnek üçlüsü kartı ve kılıç dokuzlusu kartı. Şimdi e, sevgili koç etkili arkadaşlar, burada çok net bir şekilde sizlere aktarmak istediğim ilk önemli detay nedir diye soracak olursanız, sanki sizinle alakalı özellikle size çok büyük haksızlık yapılmış bir konu ya da bir durum var ve bu konu ya da durum tabii ki bir kişi sayesinde olabilir, bir yerde uğradığınız bir haksızlık olabilir, sizlere karşı yapılmış bir yanlış olabilir ve burada asıl sıkıntılı olay nedir diye soracak olursanız, bence sizlere yapılan bu yanlış aslında gerçekten beklemediğiniz bir anda, beklemediğiniz bir şekilde yapılmış ve burada özellikle baktığım zaman hani yakın geçmişte olabilir, uzak geçmişte olabilir, hiç fark etmez. Sizlerin uğradığı farklı alanlarda haksızlıklar, gerçekten yapılan yanlışlar, kimilerinin kılıç dokuzlusu kartı ile birlikte hala aslında işte yalnız kaldıkça geceler boyu düşünmesine sebebiyet veren bir haksızlık çemberi görüyorum. Şimdi sevgili koç etkili arkadaşlar, aslında şöyle söylemek istiyorum. Sizlere haksızlık yapılan bu alan, bu durumla alakalı baktığım zaman tabii ki bu farklı alanlara yayılabilir. Yani kolektif bir açılım. Net tarih, daha detaylı bireysel açılımlar için Eftal Tarot Instagram hesabından bana yirmi dört saat ulaşabilirsiniz. Ama burada kimileri aile içerisinde haksızlığa uğramış, kimileri aşk hayatında partner tarafından ya da belki hiç partner olamadığı bir insan tarafından haksızlığa uğramış. Kimilerinin ayağı ise örneğin iş alanında kaydırılmış. Yani bir mirastan pay alamama, hak ettiğini alamama, yine bu tarz döngüleri, bu tarz durumları da aslında kartlar veriyor. Fakat burada merkezde Kupa sekizlisi kartı ile birlikte sizlerin moral motivasyon açısından düşmesine sebebiyet veren bu haksızlığın perde arkasında bir kişi olduğunu görüyorum. Yani tabii ki haksızlık yapan farklı insanlar vardır vesaire ama ana merkezde bir kişi görüyorum ve burada aslında kılıç dokuzlusu kartı Ve dünya kartı ile birlikte baktığım zaman e, şu tarz bir etki alıyorum. Sanki Mayıs ayına doğru girdiğimiz ilk günler çerçevesinde veya Nisan ayının, şu an bulunduğumuz ayın son birkaç günlük e, dönemi çerçevesinde sizler için şöyle bir durum söz konusu olabilir. Kendinizi moral motivasyon açısından biraz daha toparlamaya başlayabilirsiniz. Yani artık değnek üçlüsüyle hani ben önüme bakacağım kafasına girebilirsiniz. Bunun haricinde size haksızlık eden kişilerle alakalı baktığım zaman sanki e, geceler boyu sizi düşünecekler. Rüyalarına kadar gireceksiniz. Sizlere yapmış oldukları haksızlıkların dönüşlerini kendi hayatlarında görmeye başlayacaklar. O yüzden burada baktığım zaman aslında sevgili koç etkili arkadaşlar, sanki böyle bir e, değişim, bir şeyler değişecek, bir şeyler dönüşecek ve ister istemez hani sizler de içerisinde bulunduğunuz e, bu süreç, bu döngü, bu ilerleyiş ile alakalı olarak baktığımda sanki sizler iyileşeceksiniz, karşı taraflarda bir düşüş olacak ve burada yaptıkları haksızlığı özellikle Mayıs ayı içerisinde yaşayacakları pek çok olay, e, pek çok negatif durum sayesinde de sorgulamaya başlayacaklar. Yani ben bu insana yanlış yaptım, bu insana karşı işte benim tavrım, benim tutumum kesinlikle doğru değildi. Bu tarz kendi iç dünyalarında bazı söylemleri olacak ve yapacakları, yaptıkları bu söylemler ile birlikte bunlar neticesinde sanki artık kılıç dokuzlusu kartıyla çok büyük pişmanlıklar yaşayacaklar. Ve burada dünya kartı aslında şöyle bir durumdan bahsediyor. Kimileriniz için süreç tamamlanmış gibi gözükebilir. Yani örneğin aşk hayatıdır. Bu insan sizi bırakmıştır, gitmiştir. İşte bu olay tamamen çözümlenmiştir, bitmiştir gibi gözükebilir. Ya da işle alakalı işten çoktan çıkarılmışsınızdır. Ya artık geri dönüşü yok diyorsunuzdur. Veya bazı konular vardır. Asla olmaz e, dememeniz gereken bir durum. Çünkü burada baktığımda e, en nihayetinde şunu görüyorum. Sizler için bu süreç Mayıs ayında kapanacak ve sizlerin lehine bir şekilde kapanacak. Yani maddi bir problemse de, manevi bir problemse de sizler için asla bitti dememeniz gereken bir süreç içerisine doğru ilerlediğinizi ifade etmek istiyorum. O yüzden burada baktığım zaman ister istemez bence önümüzdeki günler ile alakalı olarak baktığımda bir şeylerin bitmediğini, bir şeylerin tekrar başlama ihtimali olduğunu, hatta bıraktığınız noktada yaşayacağı pişmanlıklarla belki karşı taraflardan bizzat direkt adım alanlarınız da olacak. Yani bunları da bu ay Mayıs ayı içerisinde beklemelisiniz. Ve burada özellikle Mayıs ayı ile alakalı şöyle bir durum görüyorum. Sizler için bir değişim ayı olacak. Şimdi tabii ki moral, motivasyon, mod, enerji bunlar açısından e, sevgili koçlar için bir şeyler değişip dönüşecek ve e, hani bu tarz değişimler olacak. Ama bunun haricinde örneğin kimileriniz için e, kalıcı veya geçici bir lokasyon değişikliği, taşınma gündemleri, seyahatler, tatiller, Yani bir şekilde bir noktayı bırakıp bir noktaya gitmek. Bu tabii ki somut da olabilir, e, soyut anlamda da olabilir. Yani soyut anlam dediğimiz şey nedir? Örneğin işte e, bir e, artık sıkıntılı alanı bırakırsınız, daha sıkıntısız, içinizin ferah hissettiği bir alan, dönem, döngü içerisine geçiş yapabilirsiniz diye düşünüyorum. E, bu aralar aslında rüyalarınıza da çok dikkat edin. Rüyalarınız Mayıs ayı içerisinde birazcık geleceği, hatta Nisan sonlarında geleceği öncüleyen rüyalar olabilir. Buna da e, kesinlikle ama kesinlikle hazırlıklı olmalısınız diye düşünüyorum. Şöyle devam edelim. Evet, kılıç ikilisi, değnek ikilisi, değnek dokuzlusu ve parası, tılsıması kartı. Şimdi sevgili koç etkili arkadaşlar, burada aslında baktığımda evet yaralarınızın sarılacağı bir ay. Aynı zamanda bu ayla ilgili Mayıs ayında sağlık düzleminde de şu mesajı vereyim. Sizler için e, ister istemez bence sağlık anlamında da sizin çevrenizde bulunan insanların bir durumu varsa, negatiflik varsa bunların çözümlenmesi, sağlık anlamında yaraların sarılması, pozitiflikler. E, bunlara karşı da tabii ki olumlu etkiler alabilirsiniz diye düşünüyorum. E, burada aslında kılıç ikilisi kartıyla birlikte baktığım zaman yine aktarılması gereken önemli detay nedir diye soracak olursanız ben kılıç ikilisi kartıyla ikilemlerinizin çok olacağını düşünüyorum. Bu yukarıdaki kişiyle durumla alakalı da olabilir. Örneğin bir adım atar, adım atmalı mıyım? Geri dönüş sağlamalı mıyım? Cevap vermeli miyim? Oraya dair tekrar enerjimi odaklamalı mıyım? Tabii ki bunları çok düşünebilirsiniz. Bunun haricinde baktığımda iki şey arasında çok fazla kalacaksınız. Koçlar normalde birazcık aslında netlerdir. Bazı fevri kararlar alırlar vesaire ama en azından seçim yapma konusunda çok kararsız değillerdir. Fakat burada Ee, sevgili koç etkili arkadaşlar için parası kartıyla köklü adımlar konusunda çok düşünebilirsiniz. Yani bir iş fırsatı gelir, iş değiştirmeli miyim? Yeni bir insan tanırsınız, onu tanımalı mıyım? Ee, insanlar konusunda ikileme düşebilirsiniz. Güvenilir biri mi, değil mi? Bunun haricinde hani bir satın alım yapacaksınızdır. İşte arabadır. A arabasını mı almalıyım, B arabasını mı almalıyım? Bu tarz ikilemleriniz olabilir diye düşünüyorum. Ama burada baktığım zaman dediğim gibi aslında birazcık daha sizlerin parlayacağı bir dönem. O yüzden bence Mayıs ayı içerisinde yapacağınız seçimler, bence biraz da aslında Mayıs ayını düşünmek için kullanın. Hem mantık hem duygularla Mayıs ayı içerisinde yapacağınız seçimlerin, kararların yansımaları bence pozitif olacak. Ve sizler yükseldikçe yukarıda dedim ya, insanlar artık sizlere yaptıkları hataları farkına varacaklar. Sizlere yaptıkları yanlışları fark edecekler ve bunun neticesinde de artık bir çözümlenme, çözüm süreci, artık bir e, nihayete erme süreci ve döngüsü inşallah söz konusu bir hal alacak diye düşünüyorum sevgili koç etkili arkadaşlar. O yüzden bence köklü değişimler, alınan kararların yansımalarına da ve değnek ikilisi, yukarıda değnek üçlüsüyle bu ayın, Mayıs ayının aslında geleceğinizde çok güzel şeyler katabilecek olduğunu da belirtmek istiyorum. Kader çarkı kartı. Evet, kupa dörtlüsü, e, kupa ası kartı ve asılan adam. Şimdi kendinizi tabii ki çok yorgun, bitkin hissetmeniz muhtemel, yukarıda uğradığınız bir haksızlık var ama burada ne olursa olsun sizler aslında sürecin belki de kurbanı olduğunuz haksızlıklar, yanlışlar, negatiflikler oldu. Lakin e, kupa dörtlüsü kartı ile birlikte eğer enerjisel anlamda evrene kendinizi kapatmazsanız, burada gösterildiği gibi kollarınızı bağlayıp oturmazsanız kader çarkıyla her şey Mayıs ayı içerisinde değişebilir. Yani bir tepe taklak olma durumu, her şeyin alt üst olması durumu, e, beklenilen dengelerin haricinde beklenmedik gelişmelerde yine aslında aktif olabilir. O yüzden kupası kartıyla beklenmedik sohbetler, teklifler, adımlar, hareketlilikler, e, bunlara karşı da tabii ki hazır olmanızda, hazır bulunmanızda büyük yarar, büyük fayda olduğunu görüyorum. Şimdi bilenler bilir, ben her zaman net tarih vermekten yanayım. Hem burada hem özel açımlarda. E, tabii ki özel açımlar daha net tarihler veriyor. Bunun için Eftal Tarot Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Ama sevgili koçlar, bu ay yaptıklarınızın yansımalarını aşama aşama bir Ağustos tarihine kadar alacaksınız. Örneğin bu ay bir yatırım yaptınız. Önümüzdeki ay daha iyi olabilir, sonraki ay daha iyi olabilir. Ya da bir insanla bu ay konuşmaya başladınız veya bir şeyler tekrar başladı. Bunların sonuçları, somut dönüşleri, işte evlilik teklifidir, ilişkinin ciddiyete dönmesidir, bir ilişki başlangıcıdır. Ağustos ayının birine kadar birçoğunuzun bu döngüleri tamamlanacak ama en geç diyelim. Çünkü çok bu kadar gecikeceğini düşünmüyorum. Hemen farklı bir desteden destek almak istiyorum. Sevgili koç etkili arkadaşlar için şöyle en güzel enerjilerle diyelim. Kartların enerjisi yüksek gözüküyor. Şöyle tartalım kartlarımızı. İnşallah en doğru kararları almak ve vermek, göstermek, yol gösterici olmak dileğiyle diyelim. Şöyle havadis. Yani diyorum ya, teklifleriniz, havadisleriniz, haberleriniz, iletişimleriniz çok fazla. Ee, burada da irtibat kurma ve iletişim, haber, beklenilen bir havadis, haberleşme. Yani biraz daha evet kararsız kalacaksınız, öyle mi böyle mi şöyle mi, ama çok güzel dönüşler alabilirsiniz ve beklediğinizin ötesinde, altını çizerek söylemek istiyorum. Yavaşlama, bir süredir e, yavaş ilerleyen süreçleriniz olabilir. Bir insandır, bir durumdur, en başta da dedim ya, bir şeylerle alakalı olabilir. Ama sanki e, burada baktığımda olması gerekenden çok daha ağır işleyen süreçler, basiretsiz kalınan veya tembel davranılan durumlar, süreci yavaşlatma. Artık sürecinizde yine Mayıs ayı içerisinde Büyük anlamda, büyük ölçüde hızlanacaktır diye düşünüyorum. Aile, yani ailevi mevzular, aile bireylerinin gündemde çokça olması, aile içi düzen değişikliği, aile olma isteği, yuva kurma, bu gibi temalar ve yukarıda da belirttim, aile ile ilgili çevrenize de yayılacak bir mutluluk, sağlık anlamında güzelliklerde yine e, bu ayın, Mayıs ayının temaları olacak ama biraz daha Mayıs sonuna doğru bekleyebiliriz. E, iki tane konuşma kartı almak istiyorum. Ee, sizlerden tek ricam, aslında bu kartlar hani evrenden size mesaj olabilir. Aklınızda bir insan vardır, ondan sizlere mesaj olabilir. Ya da sizden ona vesaire, ama sadece odaklanalım ve yorumlarda niyetlerimizi alalım. Bu çok önemlidir. Enerjileri artırmak adına. Yani birinci kartı seçiyorum. Ben de sizler için totemlerim zaten yorumunuza yanıt verip, ya da ikinci kartı seçiyorum şeklinde e, niyetlerimizi alalım. Şöyle bir kısa odaklanma zamanı tanıyayım. Niyetlerinizi de alın. Şu birinci kart, şu ikinci kart ya da her ikisine de niyet edebilirsiniz. İnşallah en doğru mesajları bizlere ileten kartlar olması dileğiyle diyelim. En güzel enerjilerle diyelim. Birinci kartı seçen sevgili koç etkili arkadaşlar. Hayatımda yaptığım ve yapmadığım birçok şey için pişmanlıklarım var. Lütfen sen benim pişmanlığım olma. Çok iddialı ve sizden evrene, evrenden size aklınızda bir insan varsa ondan da tabii ki gelme ihtimali olan bir mesaj, ama çoğu koçun bu ay bu mesajı birilerine, bir takım durumlara, yeni enerjilere verebilecek olduğunu görüyorum. İkinci kartın etkisine bakalım. Ben artık sevdiğim kişiye daha adaletli olmak ve ona layık bir insan olmak istiyorum. Artık evrenin adaleti, insanların adaleti, bu tarz adalet temalarınız, haksızlığa uğradığınız alanlarda çözümlenmeler, bunları inşallah göreceğiz diyelim. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun. Tabii ki net tarihler, daha detaylı açılımlar, bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum.